Evet, bizim ufaklık halıyı süpürüyor.
Hadi anneciğim süpür ama.
Hadi bir süpür görelim babacığım. Süpür görelim bakalım süpürebiliyor musun?
Çok mu güçlü?
Evet.
Babacığım oralarıyla oynamıyorsun. İleri geri itiyorsun onu. Baba ayarlamış sana onu.
Uy, çok ağır.
Bu halı sabah, daha doğrusu öğleleyin diğer Arnika Bora tarafından süpürülmüş bir halı. Bakalım bir kere üzerinden geçmeyle biraz önce süpürdük ne kadar toz çıkmış. Evet.
Baba niye? Kapattı.
Oo.
Açayım.
Şu anda içinden çıkan toz. Biraz önce makineyle süpürdük ve içinden çıkan toz. Gayet başarılı. Sadece şu yerdeki küçük halıdan çıkan toz miktarı. Gerisinden de görünebilirse. Evet. Takalım yerine. Üstteki filtrenin durumuna bakalım. Ne kadarını sızdırmış yukarıya. Evet, tertemiz. Gerçi bir süpürme ama olsun. Evet, arkadaşlar. Daha önce süpürülmüş halının şu anki çıkan tozunu gösterdik. Ufaklık. Babacım hayır, açılmıyor.
Niye?
İşte. Çalıştır. Şu anda makineden çıkan ses. Bu da başından çıkan ses. Hiçbir şey duyulmuyor. Evet. Ürün gayet başarılı. Sadece hava çıkışını buradan vermişler. Yalnız malzeme kalitesini çok fazla beğenmedim. Plastiği biraz adi gibi geldi. Sanki yan sanayi ürünmüş gibi. Bunun yan sanayisi var mıdır bilmiyorum. Ama gayet başarılı. Görevini yerine getiriyor.